Bugün sizlerle birlikte yine araba oyununa devam ediyoruz. Bugün yapacağımız şey yeni bir araba almaya çalışacağım. Arabam ise tek tekerlekli olacak. Bu arabanı almak için sadece 150 bin para biriktirmem lazım. 150 bin parayı da hemen biriktirebiliriz zaten. Buradan buraya geliyoruz. Önceki bölümde Retro Görevi adındaki bir şey almıştım. Nedir adı? Aşamayı almıştım işte. Aşamayı aldıktan sonra birazcık para, sonra dedim ki ben niye para kasıp araba almıyorum, araç almıyorum dedim. Ve devam ediyoruz şimdi. Zaten bu dediğim gibi burada şey yapmayı, eğer ki oyunun ne olduğunu veya ilk kez görüyorsanız birinci bölüme gidip kanalıma gidip orada her şeyi anlayabilirsiniz. Bu şu an 3. bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, 150 binden fazla para biriktirdim. Şimdi arabayı almaya geçiyoruz. Ya da şöyle söyleyeyim, aracı. Çünkü tek tekerlekli saçma salak bir araç. Şöyle hemen aracı gidelim. 150 binlik tek tekerli aldım. Ve hediye geldi. Bakalım ne çıkacak. İnşallah çöp bir şey çıkmaz. Ve keşke erken söyleseydim ama şu iyi. Bak bu nadir iyi. Bu iyi. Tamam. Şimdi test edelim. Otobanda test edeceğim şimdi aracı. Araç pilliyle çalışıyormuş. Bak bunu ilk kez gördüm. İlk kez pille çalışan bir araç gördüm. Evet ama çok yavaş abi ya bu da. Hani parkta dedeler olur ya, yürüyemezler, böyle makinalı bir şeylerle gezerler. Aynı onun gibi hissediyorum şu an kendimi. Bu ne? Ben bunun için bence bir para kasayım. Yoksa bu hayat yani biz bir asır sürer, öyle söyleyeyim.
Bir damak çikolatayla fıstığın efsane.
Arkadaşlar az önce reklam girdi de onu geçmem lazımdı. Neyse devam ediyoruz. Ben birazcık para biriktirip geri geliyorum. Arkadaşlar şimdi aracı birazcık geliştirdim. Şöyle göstereyim size. Hızını falan arttırdım. Neyse bir şimdi bakalım değişiklik gelmiş mi? Çok fazla gelmemiş. Evet birazcık hızlı. Ama o kadar da değil. Az önce şarjı çok fazla gidiyordu. Şimdi o kadar çok gitmiyor. Arkadaşlar bence ben bunun için birazcık daha para kasayım, sonra geri sizlerleyim. Evet arkadaşlar birazcık daha kasıldım ve birazcık daha yükseldim. Yükselttim aracı. Bakalım şimdi ne olmuş.
Evet, hızlanmaya başladı yavaş yavaş. Bunu fullenmesi o kadar zor değil. O kadar kolay da değil. O arada bir şey. Böylece fullleyeceğim ve şey yapacağım. Bunu şey diye hatırlıyorum. Ben bunu çok hızlı diye hatırlıyorum küçükken. Daha çok küçüktüm ben o zaman bu oyunu oynarken. Çok hızlı diye hatırlıyorum. O kadar da hızlı değil ya. Veya yükseltmediğimden dolayıdır. Bakalım. Şimdi 13.000 paraya şunu yükseltelim. Tekerlekleri. Onun dışında şununla kasılmaya devam edeceğim ben. Oysa ben retro şeyi almıştım ha. Dev kamyonu oynuyor. Heh. Heh. Çok güzel ya. Bıdık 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 bıdık. Bıdık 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 bıdık. Blink blink blink. Harbiden çok güzel. Abi çok göz kanatıyor ama ya. Göz kanatması harbiden güzel bir şey. Acaba şey yapsak, orada bize bir şeyler gösteriyordu. Ne oluyor acaba? Eski konsollarda, bazı konsollarda save sistemi yoktu. Yani kaydetme sistemi yoktu. Acaba o yüzden kaydetmiyor mu? Öyle bir sistem mi eklediler desem de ne alaka? Karlı biyoma falan geçtik. Garip. Game over. 6. sıradayım. Ton. 2500'de boost falan var. Bu ne? Ya garip. Çok garip hepsi. Oyun çok garip işliyor. Harbiden çok garip işliyor. Neyse bu birazcık gözümü kanatmaya başladı ve çok kötü. Ya güzel mantıklı yapmışlar ama daha güzel yapabilirlerdi. Hız treni falan var. Bakacağım. Bunlar bir şey soracağım. Günlük şeylerde böyle bir şey var. Tamam, bunu oynayalım. Bu da güzeldir. 5 TL ücretsiz 5 tane. 4300 metre sür.
Evet. Zortladık. Neyse iyi. Bunu bir de kaç kere oynayabiliyoruz mesela? Onu görmedim. Ha, 5 kere oynayabiliyormuşuz. 4 kalmış. Burada günlük etkinlikler falan var. Çöl falan var. Bu sahil mi? Yok. Çöl. Çöl bende de var. Aynısı bende de var onun. Şu Mars map'ini ikide bir hiç geçemedim. Acaba tek tekerle geçebilir miyim? Düşündüm bunu. Yapabilir miyim? Bu bölüm kısa olacak. Sebebi de bir dakika. Bu bölüm kısa olacak. Sebebi de şu. Uzun videolar yayınladığım zaman bayağı bekliyorum. Çünkü uzun videolar yayınlayamıyorum artık. Okullar nedeniyle yayınlayamayacağım. Ama kısa kısa videolar yayınlayabilirim. Şu arabayla oynayalım bir de. Bu araba yavaş ama güzel. Değilmiş. Ya bu Mars map'inde niye yavaş? Benim maplerde çok yavaş bu. Bu nasıl oldu bu? Abi nasıl oldu bu ya? 1400 metre gitmem lazımmış. Burada bazı BMW falan var işte. Bunun bazı arabaların çatısı var ama işte böyle kırılabiliyor. Tam diyecektim kırılabiliyor diyecektim. Hadi. Ah, geçmedi bu. Anlayamadım. Neyse, yeni bir araç açtık. Aracı biraz yükselttik ama araç hala çok yavaş. O yüzden ben bunu video arkası bayağı bir geliştireceğim. Hemen geliştirip geri geliyorum tekrar. Bugün çok fazla kestim videoyu. Evet arkadaşlar, yine kasılıp geldim. Şimdi bakalım şimdi hızlanacak mı? İkide bir kasılıp kasılıp duruyorum. Motor diyor. Motoru yükseltelim. Şunu yükseltelim. Şunu yükseltelim. Tamam. Bakalım hızlanmış mı? Hızlanmadıysa da ne yapabiliriz artık? Az öncekine göre iyi. Evet, ilk başladığımız zaman şimdi hızına bak. Bir de şimdi size şöyle göstereyim. İlk şu anki hızını gördünüz. Yenilenmiş hızını. Bir de şunu düşürüyorum bak, hızını mızını. Her şeyi sıfırlıyorum. Bir de şimdi başlatıyorum. Şimdi bakın de. Gitmiyor araç. Yani büyük bir fark var. Ha, bayağı büyük bir fark var.
Ya harbiden hızlanmıyor. Ben bunu hatırladım. Çok hızlıydı. Galiba fulllediğim zaman çok hızlı oluyor. Anlamadım. Bunun fullenmesi de 20 falan istiyor. 20 para, 25, 14, 16. Oo, gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu sefer 10 like ve üzerinde yeni video kanalda olacak. Görüşürüz ve bay bay.